İslam'ı ve Allah'ı seviyorum ama namaz kılmak içimden gelmiyor. Ne tavsiye edersiniz? İçinizden gelmese de kılın. Tadını alırsanız içinizden gelerek de kılmaya başlarsınız inşallah. Bazen insan içinden gelmese de yapmalı. Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki bir şey hoşunuza gitmediği halde sizin için hayırlı olabilir. Madem ki namazın doğru olduğu, kılınması gerektiğini bilen bir Müslüman bu kardeşimiz, o zaman yapması gereken şey hoşuna gitmese de, zor gelse de kılacak. Kılarak alışacak. Mesela çocuk ders çalışmaktan hoşlanmaz, oynamaktan daha çok hoşlanır. Ama ders çalışması gerekmez mi? Kendi istemiyor, o zaman çalışmasın diyor muyuz anne baba olarak? Demiyoruz. Otur ders çalış diyoruz. Efendim çocuğun canı istemiyor. İstemesin. Yine çalışması lazım. Öyle öyle alışacak. İnsanın nefsi zaten tembelliği ister. Kişi zorsunsa bile kalksa namaz kılsa namazı kabuldür. Yani kıyamet gününde en azından borcundan kurtulmuş olur. Belki sevabı olmaz. <clears throat> Ama borcu olmamış olur. Borcundan kurtulur. Namazı severek kılmak istiyorsa o zaman evvela Allah'ı sevmesi lazım. Sormak istediği oysa, yani ben severek kılmak istiyorum. Ben önce sevmesen de kıl dedim. Ama severek kılmak nasıl olur derseniz, Allah'ı sevmeden olmaz. Allah'ı sevmeyen namazı da sevmez. Allah'ı sevmek için ne lazım? Kainata bol bol bakmak lazım. Tefekkür etmek lazım. Ne kadar bakarsanız Allah'ın ilmini ve kudretini, rahmetini o kadar görürsünüz, o kadar da seversiniz. Allah'ı sevmenin en kestirme yolu kainata bakmaktır. Sonra Kur'an okumaktır. Allah'ı zikretmektir. Bunlar insanın kalbinde Allah sevgisini oluşturur. Bir de insan cehennemi de düşünmeli. Yani Allah'ı sevmek gerektiği gibi korkmak da lazım. Allah'ın üzerimizdeki haklarını düşünmeli.
Çocuğunuz size bir şey söyleseniz yapmasa zorunuza gitmez mi? Oğlum bana bir şuradan bir bardak su ver deseniz, vermiyorum dese, içimden gelmiyor, vermek istemiyorum dese ne yaparsınız? Tamam oğlum, içinden gelmiyorsa tamam. Öyle mi dersiniz? Yazıklar olsun sana mı dersiniz? Bana bir bardak su vermeyen evladım yok. Senin gibi evladım olmaz olsun mu dersiniz? Ya Allah da size öyle söylüyorsa, senin gibi kulum yok. Bir namaz bile kılmıyorsun. Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki, وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. Allah'tan sabırla ve namazla yardım isteyin. Ve inneha lekebira. Ama bilin ki namaz büyüktür, zordur. Size büyük gelecek, zor gelecek. Kime zor gelmez? İlla alel haşi'in. Haşi'in olanlar hariç onlara zor gelmez. Allah'tan korkanlara zor gelmez. Allah'a saygı duyanlara zor gelmez. Demek ki Allah'a saygı duyanlara zor gelmiyor. Diğerlerine zor geliyor. Allah'a saygı duymak da Allah'ın ilmini görmekle. İnsan ilim sahibine saygı duyar. Allah'ın kudretini görmekle. Allah insan kudret sahiplerine, kudretli olanlara saygı duyar. Allah'ın üzerimizdeki nimetlerini görmekle insan kendine iyilik yapana saygı duyar, sevgi duyar. Allah bunlara layıktır. Bunları düşünen namaz kılabilir. Allah layıktır. Önünde eğilmeye, eğilinmeye layıktır. Cenneti cehennemi olmasaydı bile. İnsan cenneti de düşünmeli tabii. Cehennemi de düşünmeli. Ama cenneti cehennemi olmasaydı bile Allah sevilmeye ve korkulmaya layıktır. Kendi sıfatlarından dolayı layıktır. İlmi sonsuzdur, kudreti sonsuzdur, rahmeti sonsuzdur, üzerimizdeki hakları sonsuzdur. Bunlar Allah'ı sevmemiz için yeterli, ona ibadet etmek için yeterlidir. Bir adam İbrahim Ethem'e gelmiş, demiş ki, ben namaz kılmak istemiyorum, ibadet etmek istemiyorum, içimden gelmiyor, ne dersin demiş. İbrahim Ethem Hazretleri, olur diyor, o zaman Allah'ın dünyasında oturma. Başka bir dünya bul kendine. Adam diyor ki nereye gideyim, Allah'ın olmayan yeri yok ki. Bir de Allah'ın verdiği nimetlerle beslenme. Başka bir şeyler bul, onları ye, iç. Adam diyor ki yani Allah'ın olmayan bir şey yok ki, o zaman nasıl yaşayacağım?
Bir de diyor Allah'ın verdiği havayı da teneffüs etme, nefes alıp verme. O zaman nasıl yaşayacağım diyor. Bir de diyor Allah, Azrail geldiği zaman de ki bana biraz müsaade et, biraz namaz falan kılayım, bir şeyler yapayım. Adam diyor ki Azrail bekler mi ki? Artık sen bilirsin diyor. Madem başka dünya yok, madem Allah'ın verdiği nimetten başka nimet yok, oksijen yok, madem Azrail de beklemiyor, artık sen bilirsin diyor. Yani İbrahim Ethem konuya nasıl yaklaşmış? Allah'a ibadet etmeyenin Allah'ın dünyasında işi yok. Madem ki bu da mümkün değil, o zaman ibadet etmek zorundasın. Bu noktadan yaklaşıyor. O da bir yaklaşımdır. Fakat bir de Allah'ın üzerimizdeki haklarını, nimetlerini düşünmek, bir de Allah'ın sıfatlarını düşünmek. Bence bunlar insanı Allah'a yaklaştırıyor.